Merhaba hanımlar, Örgü Defterim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz şalımızın, yani bir önceki videoda yapılışını tarif ettiğim kristal şalımın kenar oyasını anlatmaya çalışacağım. Ben kendimce bir kenar oyası belirledim. O şekilde yaptım. Siz herhangi bir istediğiniz oyayı yapabilirsiniz. Ben şimdi bu videoda iki farklı kenar göstereceğim. Hangisini tercih ederseniz onu uygulayabilirsiniz. Kısa bir videomuz olacak. Hemen anlatalım. Başlayalım. Modelin tarifi detaylarını sağ üst köşeye bırakıyorum linkini. Oradan bakıp tekrardan örebilirsiniz. Şimdi bu videomda sadece kenarını göstereceğim. Şöyle bir tane bir kenar denemesi yaptım ben bu şekilde. Önce bunu göstereyim. Sonra örgümüzün diğer yarı tarafında ise farklı bir tane daha sade bir kenar örgüsü göstereceğim. Şimdi benim ipim az olduğu için evde yedek ipim var zannediyordum, yokmuş diye. Şöyle bir kısaca yarım bıraktım maalesef örgümü. Siz kendiniz istediğiniz büyüklüğe kadar örüp tamamlayabilirsiniz. Şimdi bu kenarımızı bakın şöyle en kenardan örgümüzün ön yüzündeyken örmeye başlıyoruz kenar örgüsünü. Şu anda bakın ön şöyle başlangıcını da göstereyim. Ben şimdi biraz ilerledim modeli göstermek için. Şöyle ilk önce bir önceki sırada boşluk vardı. Bir, bir zincir çekip bıraktığımız boşluklara beş tane yaptım. Sonra zinciri çektim. üç zincire battım ve bir sonrakine yine trabzanlarımı yaptım. Şimdi gösterince daha net anlayacaksınız. Evet, şimdi kenardan başladığımızı farz edersek, burası kenar örgüsü olduğunu düşünürsek, yani şuradaki ilk başlangıç noktası olduğunu düşünürseniz, hemen şurada sütunlarımızın yanındaki boşluğa ipim tığımızı doluyoruz. Buraya trabzanlarımızı örmeye başlıyoruz. bir, iki, iki defa da çektim trabzanımı. bir, iki, üç zincir çektim. Geldim. Trabzanın bacağına şöyle battım. Bunu buraya sık iğne ile birleştirdim.
Hemen yanına aynı boşluğa yine bir trabzan daha yapıyorum. Yine bir, iki, üç zincir. Tekrar şu boşluğa batıp bunu buraya birleştiriyorum. Tekrar bu şekilde beş tane trabzanımızı yine yapıyoruz. Önceki sıralarda yaptığımız gibi aynı işlemi yapıyoruz. Sadece ucuna şu küçük pıtırcıklar yapıyoruz. üç tane çektim. dört oldu. Evet, beş tanemizi yaptık. Bakın şuradaki boşluğa. Şimdi buraya şuradaki üç zincirimize bunu sık iğne ile birleştiriyoruz. Tekrar bakın şu an tam orta noktaya geldim. Orta nokta olmasa da şuradaki sütunların sağındaki boşluğa denk gelmiş olacaksınız. Buraya da yine aynı şekilde beş tane trabzan yapıp pıtırcık yapıyorum. Hep aynı boşluğa batıyorum. Şu an tam ortadayım. Evet, tamamladım. Normal sırada olsanız şunu yaptık. Şu anda bunu yapmış oldunuz. Bu şekilde bu aradaki sütunlar kalacak. Araya zincir çekmeden bir sonraki sütunun kenarındaki boşluğa batacağız. Şöyle yakın göstereyim. İyice bakın. Şimdi ortayı bitirdim. Buraya bir tane düz bir trabzan yaptım. Tam ortadayım. bir, iki, üç zincir, pıtırcık, bir, iki, üç zincir. Buraya da beş tane yapacağım. bir, Eğer farklı bir kenar örgüsü yapmak isterseniz herkes kendi zevkine göre bir şey yapabilir. Bu arada hanımlar, kanalıma abone olup videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Mümkün olduğu kadar hiçbir yerde tarifi olmayan modelleri örmeye çalışıyorum sizin için. Farklı modelleri çıkarmaya çalışıyorum. E tabi büyük kanallar geliyor, benden bakıyorlar. Yeniden onlar da benden öğrenip kanallarına koyuyorlar. Buna engel olmak için hanımlar, videolarıma destek, yorum ve de videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız sevinirim. Evet. Şimdi eğer böyle pıtırcıklı yapmak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de e, farklı bir model göstereyim size. Yani daha sade olanını göstereyim. Şimdi kenar şuradaki başlangıç aynı şekilde sayılarımız falan her şeyimiz aynı. Sadece şu pıtırcığı yapmayacağız. Bakın sıradaki boşluğuma batıyorum. Hemen buraya bir tane ikili trabzan, bir zincir çektim. Bir sonraki boşluğa battım. İkili trabzan, bir zincir, bir sonraki boşluğa. Yani aralarda bir zincir olacak şekilde beş tane trabzan yapıyorum. Beşinciyi yaptım. Beşinciden sonra bir zincir çekiyorum. Şuradaki üçlü zincire sık iğne ile tutturdum. Bakın bu da böyle oluyor. Bunu bir iki tane daha yapalım. Tekrar bir zincir çektim. Şimdi geldim sıradaki boşluğumuza. Yine ikili trabzan, aralarda birer zincir. Pardon. Evet, beş tane oldu. Sonra hiçbir şey yapmadan bir zincir çektim. İpimi doladım ve şuradaki sütunun diğer solundaki boşluğa geçtim. Buraya da yine aynı şekilde beş tane trabzan yapacağım. Aralara birer zincir. Yani şalınızın sonuna kadar bu şekilde bir kenar oyası yapabilirsiniz.
Bunlar bu arada çekimi gece yaptığım için biraz ışık yansıması oluyor. Umarım videoda güzel çıkar. Evet, beş tanemizi yaptık. Bir zincirimi çektim. Yine geldim üç zincire. Buraya bir tane sık iğne ile birleştiriyorum. Ve bu şekilde örgümüz bitinceye kadar devam edeceğiz. Şimdi bunu örgünüzü bitirdikten sonra isterseniz gerdirme yapabilirsiniz. Çok fazla gerdirmeyi gerektirmeyen bir model. Hafif bir buharla da düzeltebilirsiniz. Bazı modellerim biliyorsunuz hanımlar ütü istiyor. Şallar. Bazıları istemiyor. Bunu ütüye gerek kalmaz. Eğer gerdirme yaparsanız bunu şöyle şu kenarlardan şöyle şöyle gerdirerek yaparsanız bu şekilde dilimli gibi duracaktır. Sade olacak. Artık ben şu anda size iki şekilde de gösterdim. Hangi taraf hoşunuza gidiyorsa o şekilde örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada tamamlıyoruz. Elimden geldiği kadar bu kristal şalımın tüm detaylarını anlatmaya çalıştım. Modelin orijinalindeki kenarı şu sol taraftaki yaptığıma benziyor ama ben böyle değişik bir kenarda uyguladım. Dediğim gibi tercih sizin. Zevkinize göre istediğiniz şekilde tamamlayabilirsiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı benden esirgemeyin. Hoşça kalın.